Bugün sizlerle birlikte tekrar Brawl Stars oynuyoruz. Bugünkü amacım çok bir şey yok. Öyle normal kasmayı düşünüyorum. Şimdi kimle kasabilirim? Kimle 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 kimle? Beri. Neyse Beri'yi boş ver.
Hold on to your hats.
Keşke buna da hiper şarj alabilsem de. Neyle kasabilirim? Piper'la kasalım. Tek hesaplaşma ya da başka bir şey yapalım. Ne olabilir? Ha, hatta aşamalı kasalım. Buldum bugünkü hedefimizi. Bugünkü hedefimiz altın olmak. Aşamalı kasalım o zaman. Sıcak bölge. Hatta burada işe yarar. Edgar. Seçtim ben. Bu da seçti. Evet. Üçümüz de seçtik. Şimdi inşallah yeneriz.
Guess I have to be heroic.
Hadi bakayım.
This is ruining my beautiful aura.
Hayır.
Do you know?
Keşke direkt ben de alsaydım be. Öyle olmadı.
All right, who needs divine intervention?
Dur, dur, soralım. Hoppa burada.
Ruining my beautiful aura.
Ah. Yine
Uh, back on the grind.
Şurada kal. Ya Dragon. Drago gitme Drago. Hadi gidersin hadi. Hayır. Hayır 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 hayır. Hiperim vardı. Helal be. Benim de ultim doluyorsun.
This is ruining my beautiful aura.
Oh. Helal. Adamsın sen.
Giving a
Hayır. Neyse zaten yüzde on beşlik bir durum kaldı.
divine message flows through me.
yüzde on beşlik kısım. Hayır. Hayır hayır hayır. yüzde doksan dokuz, yüzde doksan dokuz, yüzde yüz.
All right, who needs divine intervention?
Yendik. Aa, gümüş üç oldum.
God's here.
Çok iyi.
Tamam. Şimdi yok, oynama bir dakika. Şimdi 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 heh, şunu açalım. Hadi ne çıkacak? Bir elmas. Çok güzel. Bunlar ender çıktı. Hiçbir şey olmadı ki. Neyse. Oynamaya devam. Ödül avı. Ödül avı da iyidir. Şimdi ne seçebilirim? Aa, ben de Edgar seçeyim gene. Çünkü Edgar'da iyi oynuyorum ben. <laughs> Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Başlayalım hemen. Bu harita o kadar güzel değil ama neyse.
All right, who needs divine intervention?
Hadi. Direkt aksesuarımı basayım. Heh. Şöyle hemen iyi bir dalış yapayım. Hadi üçü birden. Ben nasıl? Ben ne, ne yapacağım şimdi? Hayır.
Angels sing.
Ultime tam doldu da.
You've met your divine match.
Her neyse. İki kişi birden öldürdüm. Hayır. Yıldız onlarda. Ama zaten bu çok da bir şey değil ki.
Winning's my divine calling, clearly.
İnternet mi kesildi?
All right, who needs divine intervention?
Burada Oh be. O on yedi oldu. Hadi.
Use a miracle here. I'm so out of this world.
Hadi hadi yaparsınız siz yeter.
Another day, another whatever.
Yapın yapın. Heh. Sonunda be. Evet, yendik. Biraz kaldı. Az kaldı.
Come get it.
Devam edelim. Şimdi sıcak bölge harita nasıl? Harita gene aynı. Ama bu iyi. Pusmak için iyi bir harita. Ondan dolayı seçeyim. Edgar'ı.
Ugh, guess I have to be heroic.
Çok hoş bir savaşlar.
Use a miracle here.
Onları öldüremediler. Tabii ben de onları öldüremiyorum.
Angels need breaks too, you know.
Hadi hadi şey. Oo, onlardan bayağı bayağı öndeyiz.
Prepare to face divine disinterest.
Onlar yeni yeni şey oldu. Şimdi.
Divine intervention, anyone?
Ya abi atacağım ultiyi tüküreyim ya ben seni. Ne yapıyor?
Guess I'm grounded.
Oo, hadi. Helal, iyisin ha.
Here to save you. Again.
Bu şey miydi neydi bu iyi, iyi oynuyor. Şu oyuncu. Yüzde kırk olduk. Çok iyi.
Too angelic for them.
Hadi hadi hadi.
Sing.
Oho. Nasıl kazanacağız? Bence kazanacağız tabii.
You've met your divine match.
Her neyse. Ben sadece uçacak biri ya. Allah. Dur ben de şunu basayım hızlıca sorun olsun. Ha şimdi işiniz bittiniz. Sizin işiniz bitti. He, ben de açtım bu Mazara'da açtım. doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Bitti. Yendik. Hmm, altın oldum. Ama video çok kısa sürdü. Kaç dakika? yedi dakika. Bence ideal. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu bitiriyoruz. Çünkü altın olduk. Hedefimiz de altın olmaktı zaten. Altın kademede altın olmak. Şimdi beş elmas mı neyse. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.